Islaktı gözlerim. Hüznünü bulutlara yükleyip gecesine kavuşamayan gündüzün hüznünü yağdırdığı gibi yağıyordu gözlerimden anlamsız yaşlar. Anlamsızlık ta içimdeydi benim. Seninle sensizliğin olduğu yerde. Kimi sevmeye kalksam sen oluyor karşımdaki. Sen şimdi kiminlesin bilmem ama ben hep seninleyim. Gidişin ölümdü. Ölümüm ardından bakarken kal diyemeyişimdi. 100 yıl oldu sanki gidişin. Ardından bakarken şimdiki gibi ıslaktı kirpiklerim. Gittin, belki de hiç gelmemiştin. Ben gelmiş olmanı ümit ettim. Bu ümitle yaşattım asırlardır içimde yaşayan hayalden ibaret sevdamı. Kaçışlarına gizlenen sen değildin. Belki de tüm korkaklığımla bendim senden kaçmaya çalışan. Dağ gibi hüzünlerden arta kalan yıllanmış şarap tadındaki sevdanla yüzleştim sonunda sevgili. Senin için çok şey olmaya çalıştım ve sonunda hiçbir şeyin oldum. Seni sevmek saflığın doruk noktasındaki buğulu bir hüzünlü ruhuma dolan. Seni sevmek seni özgür bırakmaya razı olmaktı. Gittin. Önce sıcaklığın çekildi tenimden. Sonra nefesin gitti yüzümden. Arkası dayanılmaz bir soğuktu. Her gece beni uykumda bile titreten. Tek bir söz bekledim senelerdir senden. Geldim demeni bekledim. Ama sen rüyalarımda bile söylemedin. Beni bir söze hasret ettin. Aşka inancım yok oldu sevgili. İnandığım aşk Leyla ile birlikte öldü asırlar önce. İnandığım aşk gidişinle birlikte yok etti beynimde senden kalan aspire olmayan tortulaşmış duyguları. Aşk öldü sevgili, aşk öldü. Sevgi üzerine yazdığım tüm cümleler yok oluyor birer birer. Gözün aydın sevgili, bıraktım seni ruhumdan. Özgürsün artık, çekil git düşlerimden. Çık git beynimden, de ki aşk öldü. Farz et ki ben öldüm. Toprağa karıştım, yok oldum. Git artık benden, artık ben yokum. Aşk öldü.